Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Şu an evde kına vardı. Elimin ortasına kına yaptım ve kınayla beraber parkur geçmeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Evet, kırmızı, sarı, yeşil, yeşil, mavi, mavi. Hiç ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bence kırmızı, evet. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay. Yeşil yapacağız. Kırmızıya değersek hakkı rahmetine kavuşacağız. Evet, buradan sınıf arkadaşlarıma gönderme yapıyorum. Neden kanalıma abone olup like atmıyorsun ki? Çok mu zor? Yani Onur, videolarıma yorum yapsan ölür müsün yani? He? Onur. 2 artı 2 4. 10. 8 eksi 2. Tabii ki de 4 arkadaşlar. Yeşil. Pembe. Burada istediğimiz renk olabiliriz arkadaşlar. Ölmüyoruz. Arkadaşlar bu arada Roblox'a arama yerine Color Obby yazarsanız çıkar oyunumuz. Zaten artık oynadığım oyunların ismini yoruma yazacağım. Değişik bir şey yapmaya karar verdim. Yolu buldum. Bakın arkalar bu arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Buraya döneceğiz. Vay. Aa! Aa! Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Tatta.
Yıkıla yıkıla la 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 la. Ta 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 ta. Arkadaşlar buradaki kimseye istek atmayın. Lütfen. Kimseye istek atmayın. No, lütfen. İstek atanın gece evine gelip <laughs> az önce uzun yoldan gitmişiz bu arada. Kısa yolu varmış bunun. Yıkıla yıkıla. Ne? Arkadaşlar kına telefona değdi. Sorun değil. Arkadaşlar kınayla bitirmek zormuş bu arada. Yapmayın. Yani eliniz kınayken bu akımı yapmayın. Zor. Çok zor. <laughs> Ve hiç ölmeden bitirmeye çalışacağız. Şu an sadece 2 kere öldüm. İnşallah devamı da gelmeyecek. La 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 la. Cuguli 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 cu. El telefona değmeden gerçekten zor oluyormuş. Hayır, 2 kez öldüm. Arkadaşlar 4 ölümün üzerine çıkmamamız gerekiyor. Şu ana kadar 3 kez öldük. Son bir ölüm hakkımız var. Yani bir kere daha ölürsem video biter. Öyle diyeyim. Hayır. Arkadaşlar kırmızıyla sarıyı neden herkes yan yana getiriyor? Hoşunuza mı gidiyor? Ha. Efendim anne.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Turta hamurunu turta kabına yerleştirip üzerine elma koymak ister misin?
Turta mı yaptın?
Evet.
Hayır. Yok anne, işlemem. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar video bitiyor burada. Ama devam etsek arkadaşlar. Devam edelim, evet. Tabii ki de şaka yaptım. Video bitmeyecek. Öldük diye videoyu mu bitireceğiz? Sadece arkadaşlar sadece neyse arkadaşlar. 5 kere ölmüşüz. Bakın yukarıda yazıyor burada. Arkadaşlar videomuz çok uzun olmuş. O zaman görüşürüz. Bir sonraki videomuz ne olsun? Bu arada Samet Kartaş'a abone ol. Bay bay.